Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. İlk kırk beş dakika sonucu Fenerbahçe iki, Orev e, yok Niko Kovac adlı, Niko Kovac mıydı? Neydi bu arkadaşın adı? Aklıma gelmedi ya bu Rumen hakemin. Neyse. Feyenoord bir, iki bir önde ilk kırk beş dakikayı bitiriyoruz. Buradan maçın hakemine kucak dolusu sövgülerimi iletiyorum. Ee, anana selam söyle hakem. Yani bizim adımıza anana selam söyle mutlaka. De ki Türkiye'den baya baya takipçim var de. Baya baya Türkiye'den sana selamlarını ilettiler de. Mutlaka anana selamlarımızı ilet. Yani ne kadar Fenerbahçe taraftarı varsa hepsinin selamlarını ilet. Ee, özellikle söylüyorum, hepsinin selamlarını ilet. Yani mutlaka bak. Sakın ha sakın es geçme. Hepimizin selamlarını ilet. Anana, şeyine, bütün tanıdığın akrabalarınıza. Şimdi, şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Maç balonlarla başladı. Ben özellikle kapak görseline balonları koydum. Çünkü maç bu şekildeydi. İstediğinizi yazmak serbest. Maçın başında da konuştum. Dedim ki arkadaşlar Fenerbahçe dedim sahaya üçlü çıkacak ama dedim dörtlü gibi de dizilecek olursa şu şekilde olur dedim. Şimdi Fenerbahçe sahaya üçlü çıktı çıkmasına. yedide korner kullandık. Ortamız kalecide kaldı. Uzun oynadı. üçe üçte Hacı Musa Amrabat'la karşı karşıya. Şutu kornere gitti. Şimdi bu ince korneri yakalayan o e, hakemler, yani hakem arkadaşlar, yani bu ince şeyi yakalayan hakem arkadaşlardan bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hemen tespit ettiler korneri. Aynı şekilde benzer pozisyonlarda Fenerbahçe'nin ne hikmetse pozisyonları bir türlü şey yapılmadı. Ee, ne derler onun adına? Pozisyonları bir türlü ince böyle elen, incelenmedi. Neyse ben yine devam edeyim. Şimdi maç önü dediğim gibi dört dört iki tarzında da yerleştiğimiz zamanlar oluyor. Mesela atağa çıkarken sanki dört dört iki gibi çıktık. Karşılarken üçlü gibi karşıladık. Beşli gibi karşıladık. Hani zaman zaman o şekilde, zaman zaman bu şekilde karşıladık. Bir şekilde. Ama ilk kırk beş dakikayı iki bir önde tamamladık. Archie Brown ve e, Jhon Duran'la birlikte. Ben şunu söyleyeyim. Hakem yönetimini nasıl buldunuz arkadaşlar? İlk kırk beş dakikanın yönetimini.
Yani sağda Mert Müldür, önde Semedo gibi bir diziliş oluyor. İleri çıkarken Semedo biraz cılız kalıyor gibi. Ama şimdilik boş alan bulduğunda merak ediyorum. Şu var, Szymanski solda değil de merkezde gibi kalıyor. Ataklarda sıkıntı yapıyoruz. Yani on iki kişilik diziliş gibi dizilip hani on bir kişilik atak yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani sol kanadımız olmadan atak yapıyor gibiyiz. Tabii bu da bizi zorluyor mu? Bu da bizi zorluyor açıkçası. Ee, yani bizi zorladığı için de biz bazı sıkıntıları yaşıyoruz. Şimdi doğruya doğru. Ama şu var. Şimdi başlangıç bir laf vardır yani nasıl başlarsan öyle gider diye. Nasıl başlarsan öyle gitmiyor arkadaşlar. Biz bir şekilde başladık, bir şekilde gidiyordu. Şimdi <clears throat> on birde Sauer sarı kart yedi. Semedo'yu devirdiği için. on üç Jhon Duran'ın Jhon Duran'a uzun pas Szymanski'den ceza sahasının içine girdi. Sağ çaprazı sağ ayağıyla şutunu çekti yan filelerde. Ki bence korner. Kaleci değiyor. Ama dedim ya size, rakibin şutunda ince eleyen hakemler bir türlü bizim şutları ince elemiyor. Yani dertleri tasaları tam olarak ne zaten siz anladınız ama ben anlatmaya gerek duymuyorum. Ön alanda Semedo baskı yaptığı anda rakip topu taca atıyor. Ön alanda baskı yaptığımızda rakip saçmalıyor. Size ilk maçtan da söyledim. Dedim ki rakibin savunması kurulu bir savunma. Bunlara baskı yapmak lazım. Sonrasında Fenerbahçe maçını yayınlayamayan Exxen maçı T V sekize aldı. Çünkü niye T V sekiz aldı? Artık beceremediler. Şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe oyun üstünlüğünü ele alamadı. Rakip genç ve diri. O yüzden yormak lazım. Taraftarın işin içine çekilmesi için ateşleyici bir şeyler lazım dedim. yirmi birde Amrabat sarı kart yedi. Rakibin kontra atağını engelledi. Birçoğunuz demişsinizdir ki ulan işte manyak niye bu sarı kartı yedin diye. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Sarı kart yediği kişi Hacı Musa ve topyekün önde kaldıydık. Yani Amrabat'ın orada sarı kart yemesi açıkçası bana kızabilirsiniz ama haklıydı. Yani biz işte buna kızıyoruz. Amrabat'ın falan yumuşaklığına kızıyoruz. Arkadaş önde basacaksın diyoruz. Ya anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Biz Amrabat'ın falan önde basmadığına kızıyoruz. Yani diyoruz ki ya çok yumuşaksın. Fenerbahçe savunmacısı bu kadar yumuşak olamaz diyoruz. Bizim kızdığımız nokta bu oluyor. Yani Amrabat yoksa kötü futbolcu mu? Değil, iyi futbolcu. Ama biz neye kızıyoruz? Önde basmadığına kızıyoruz. Ya da nasıl diyeyim size? Ee, hani ataklarda falan biraz sert olmadığına kızıyoruz. Ama gereken sertliği yaptı. Orada sarı kartı yedi. Ha, erken bir sarı kart yedi mi? Yedi. Doğruya doğru. Ben hakeme güvenmiyorum. Zaten hakeme güvenecek bir pozisyonda da değiliz. Biz Fenerbahçe'yiz. Böyle hakeme güvenmekle falan olmuyor. Ama çekmesi mantıklı mı? Açık söylemek gerekirse mantıklı. Yoksa oradan biz kesinlikle golü yiyecektik. Ama keşke sarı kart yemeden engelleseydim.
Şimdi yirmi beşte sağdan Semedo getirdi. Duran vurdu, savunmadan döndü. Sonrasında bir şut daha kaleci son anda engelledi. Taca attılar, ardından kornere gitti. Tehlikeli pozisyon. yirmi sekizde golümüz offside nedeniyle iptal edildi. Şimdi En Nesyri ortada hakem offside dedi. Asist Szymanski'den gelmişti. Bakın burada bir detay var. Bu detayı yakalayın. Asist Szymanski'den gelmişti. Anladınız mı arkadaşlar? Yani asist Szymanski'den gelmişti. Şimdi şöyle bir ortadan bahsediyoruz. Tam orta açıldığı anda, yani yanlış anlamayın beni, En Nesyri'nin sağ ayağına dikkat edin arkadaşlar. Çizgiye göre dikkat edin. Sağ ayak daha önde. Evet, diz kıvrımlı halde. Öndeki oyuncunun da diz kıvrımlı halde. Ben bunu offside gördüm zaten. Çok da itiraz etmedim. Bana göre offside zaten var. Kamera kaydı da geldi. Hani bu kadar kayıt gelmişken çıkıp da ya bence offside değil falan. Bencesi sencesi yok. Offside mi offside. Bitti. Ama yani Jose Mourinho'nun çıkıp da şöyle yapması böyle yapması, yani taraftarı biraz gaza getirmiş oldu Jose Mourinho. Ama sonuç olarak offside. Onu söyleyeceğim. Yine ben devam edeyim arkadaşlar. Bu arada of. Of. Yeah. <laughs> Şimdi bakın özellikle oradaki olay şu. Szymanski olayı. Ben Szymanski'yi niye söyledim biliyor musunuz? İlk kırk beş dakikada yirmi kez topla buluşma, sekizde altı isabet ama beş kilit pas. Yani maçın kaderini etkileyecek beş kilit pas. Bunu da şöyle söyleyeyim size. Ee, bu beş kilit pas bir tanesi sayılmamış oldu. Yani bu offside golü sayılmamış oldu. Haberiniz olsun. Yine ben devam edeyim, hızlı bir şekilde bitireyim. En-Nesyri'nin attığımız gol bence offside. otuz birde kritik pozisyon. Semedo ile hızlı çıktık. Amrabat'a pas attı. Amrabat yakalayamadı. O da kendi kalecisine pas attı. Kaleci ayağının ucuyla dokundu. Ulan normalde bu şans bize öyle bir denk gelir. Yani bu Galatasaray olsaydı kaleci ayağının altından kaçırır, gol olurdu. Fenerbahçe şansı kaleci mutlaka dokunur. O top korner olur. Top kornere gitti. otuz dörtte kornerde Mert Müldür'ü bozdular. Adam devirdiler bildiğin. Kafa vuruşunu yapamadı. Devam dediler. otuz beş sağdan Semedo'nun pası. Szymanski ceza sahası dışı sağ çapraza şut savunmadan sekti kalecide. Şimdi en yüksek reytingli oyuncumuz Szymanski. İlk otuz dakikada. İkili mücadele kaybetmedi. En çok kilit pas atan oyuncusu. Hakem sinir uçlarımızdan oynadı. Rakip elli oynadı. Kör gözünü sevdiğim gördü. Gördü gördü. Hakem görüyor. Direkt karşısında elle oynama. Bu arada arkadaşlar yayını her beğenenler o tıklattığınız yer hakem olsun. Yani yayını beğenenler hakeme tıklatmış olsun. Tamam. Yani her beğeni hakeme bir tıklama olsun. Elle oynamaya devam dedi. Fakat arkadaşlar pozisyonu dikkatli izleyin. Hakem yerinde duruyor. Şimdi yerinde durursa sen ne anlarsın?
Yani yerinde durursa hakem sen ne anlarsın? Dersin ki ulan salak dersin hakeme. Sen yerinde durduğuna göre demek ki faul verdin, geri zekalı dersin. Ki ben aynısını söyledim. Arkadaşlar ben bakın Sercan Hamzaoğlu da futbolcularımıza kızıyor. Futbolculara kızmayın. O İrfan Can'ın şeyi e, sakatlığı işte bilmem yanlış hamle yaptı. İrfan Can bu hamleyi yapmamalıydı. İşte ne bileyim Skriniar da ona uydu, şöyle yaptı böyle yaptı. Alakası yok. Bak alakası yok. Beni yanlış anlamayın, alakası yok İrfan Can'la şundan bundan. Hakem yerinde sabit durdu. Ben futbolcu olsam sahada ben de elime alırım. Ben de elime alırım. Çünkü hakem orada sabit duruyor. Bak dikkatlice bakın. Ne demek istediğimi var ya o zaman anlayacaksınız. Bak dikkatlice bakın anlayacaksınız beni. Hakem yerinde sabit duruyor. Ya kim olsa aynısını düşünür. Kim olsa hareket etmez. Hakem orada sabit durmuş. Dangoş dangoş durmuş orada. Allah aşkına kendinizi bir futbolcunun yerine koyun. Ondan sonra İrfan Can Eğribayat eliyle topu alıyor. Hakem dur dur diyor. Burada diyor elle oynama var diyor. Duran top. Şimdi ben burada İrfan Can'a da Skriniar'a da suç bulmam. Ben burada hakeme suçu bulurum. Ne derseniz deyin. Elle oynamayı görme. Yerinde dur. Görmüş gibi yap. Yani vesaire vesaire. Ama golü yedik Watanabe'den. Hakemin hediyesiyle free kick, orta, kafa gol. Bakın burada disiplinsizlik. Burada bir ciddiyetsizlik var. Tamam. Saçma bir faul verilmiş olabilir. Hakem kırmızı kart da verebilirdi. Hakem, sen kalecisin elle oynadın diye. Gerçi bariz gol şansı olmadığı için veremez. O da ayrı mesele de. Yani sonuç olarak orada o kaleci, yani orada o oyuncuların tutulması lazımdı. O oyuncu bu kadar rahat kafa vuramaması lazımdı. Yine savunmaya bulurum ben suçu. Yani yediğimiz gole falan bakın, ben yine savunmaya bulurum suçu. Beni yanlış anlamayın. İsterseniz bana darılın, isterseniz küsün ama Fenerbahçe futbolcuları ağzını ayırıp izleyemezler bu şekilde. Sen Fenerbahçe futbolcususun. Yani tamam hakem yanlış kar- karar vermiş olabilir ama ağzını ayıramazsın. Şimdi ben golü tekrardan izliyorum bak. Kim tutuyor? Fred mi tutuyor? Aynen. Fred tutuyor yedi numaralı. Fred de arkaya şey yapıyor. Oyuncu ortaya açmış. Bak. Oyuncu ortaya açmış. Ceza sahasının dışında karşılıyoruz. Allah aşkına bu nasıl bir savunma anlayışı? Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, rakibin tam kullandığı anda ben durdurdum. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Rakip korner kullandığında bu pozisyon offside. Bakın size ilginç bir şey söyleyeceğim. Belki benden hariç kimse dikkat etmemiştir. Rakip korner kullandığında bu pozisyon offside. Bu pozisyonun V A R kamerası çıkmadı biliyor musunuz?
Bu pozisyonun yani V A R kamerası çıkmadı. Şimdi ben size göstereyim arkadaşlar. Şimdi siz karar verin. Tekrarı gelmedi. Yani sevgili Acun Ilıcalı ve Exxen'e de teşekkür ediyorum. Tekrarını versenize tekrar tekrar. Bakın tam ayaktan çıktığında durdurdum. Kendi imkanlarımla. Bakın arkadaşlar önde. Gol atan oyuncu önde. Kafa hizasına bakın. Dikkatlice bakın. Dikkatlice bakın arkadaşlar. Al. Kafa hizasına bakın. Fred'den önde. Bunun offside çizgisi gelmedi. Ben size söylüyorum bu pozisyonda bir sıkıntı var. Ama diyorum ya bu yani bu pozisyonun yayıncısı Acun Ilıcalı'nın Exxen'i. Exxen'in vermesi lazım. Oyuncu rahat rahat önde kafayı vuruyor. Şimdi burada ben kaleciye suç bulmam. Bir şey söyleyeyim mi size? Kaleci doğru yerde. Savunma yanlış yerde. Ceza sahası dışında bu kadar rahat şey hareket ettiremezsin sen ya. Ya birebir de sen koşturacaksın, şey yapacaksın. Ya top tam ayaktan çıktığı anda da önde, çıkma anında da gerisinde de. Bu pozisyon ben size söyleyeyim. Bu pozisyonda offside var. Kesinlikle offside var. Ama e, Fred'in oyuncuyu tutması, yani Fred en arkadaki oyuncuyu tutamaz. Ve dediğim gibi savunmanın düzenini bozuyorlar. Orada iki tane oyuncu sabit bekliyor mesela. Ben diziliş hatası olarak görüyorum. Bak, bu golün hakem hatası artı diziliş hatası. Ve bu pozisyonda kesinlikle offside var. Ve bu hakem zaten Türk düşmanı. kırk dörtte Archie Brown'dan golümüz geldi. Korneri Szymanski kullandı. Kafayı çaktı. Skoru bir bir yaptı. Taraftarı ateşledi. Cehennemin fitilini verdi. kırk beş artı ikide ise uzun top Amrabat'tan En Nesyri indirdi. Jhon Duran düzeltti. Sağ ayağının dışıyla vurdu ve golünü attı. Skoru iki bir yaptı. Bu arada ikinci yarı başladı. Semedo'yu kırk beş dakikada iki kilit pas, on birde sekiz isabetli pas, üç top çalma, bir şut engelleme, kazandığı ikili mücadele dört. Bu da burada dursun. Maç bitiminde bunu da konuşuruz. iki bir öndeyiz. İlk on beş dakika yani altmışa kadar gol yemememiz lazım. Atamıyorsak da yemeyelim. altmışa kadar gol yemezsek her an her şey değişir. Fred ikili mücadele ikide iki, top çalma iki, engellenen şut bir, uzaklaştırma bir, adam kaçırma da bir. Oradan yedik golü. Ama attığımız golde Amrabat'ın uzun görmesi, En Nesyri'nin indirmesi, Duran'ın atması, bunlar da takdire şayan hareketlerdi. Oynanan futbol mükemmel futbol değil. Şimdi oynanan futbol mükemmel değil. Ama ne yapıp edip kazanmamız lazım. Bak yine dışarıda, bak yine ceza sahasının önünde kurulan bir şey. Duran top kullandılar az önce. Bir beş, bir iki dakika benimle birlikte izleyin arkadaşlar, olmaz mı? Birkaç dakika benimle birlikte izleyin. Hatta şöyle biraz da çevireyim. Siz bu açıyı belki de hiç görmediniz. Şu şekilde bir manzara görün. Birkaç dakikada bu şekilde yapalım. Şimdi taç atışı Fred Brown Oosterwolde ile uzaklaştırdık. Orta sahada karşıladı yine rakip. Timber sağa sola ceza sahası al İrfan Can aldı.
Şimdi uzun lafın kısası dediğim gibi altmışa kadar gol atamıyorsak da yemememiz lazım. Sağdan Mert Müldür geriye Skriniar'a. Şu an mesela bak top bizde. Top bizdeyken dörtlü gibi diziliyoruz. Bak dikkat edin. Eğer maça da bakıyorsanız bir taraftan. Bak Oosterwolde Skriniar tamam birçok kişi üçlü der ama dörtlü gibi diziliyor. Sağ, yani sağ bek biraz daha içeri kat etmiş gibi oluyor. Ama tam açıldığımızda Semedo en uç çizgide. Yine aynı şekilde Brown da en uç çizgide. Yani uzun topu oynadığı zaman İrfan Can forvetler rahatlatıyor. Evet. En Nesyri. Bu arada En Nesyri'ye de artı bir parantez açayım. Maşallah ilk kırk beş dakikanın yani ilk kırk beş dakikanın en haşere futbolcusuydu En Nesyri. Yani ikinci yarıda bak kontrollü başladılar. Çünkü onlar da biliyorlar. Fenerbahçe bir gol atarsa taraftar desteğinden ondan bundan geriye dönemeyeceklerini biliyorlar. Şimdi ikinci yarıda Fenerbahçe'nin doğru oyuncu değişiklikleri de yapması lazım. Evet. Yorulma başlayacak. Bak bu yorulmaları dikkatli bir şekilde değerlendirmek lazım. Bu arada maç T V sekiz veriyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bak ikinci yarı yorulmalar başlayacak. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Kaleciyle sürekli uzun oynuyoruz da bana bu mantıklı gelmiyor açıkçası. Sürekli uzun oynamak. En Nesyri ikili mücadelelerde de sürekli rakip lehine karar veren bir orta hakem var. Onu da ayrıca bir parantez açmam lazım da açmak istemiyorum. Şimdi açarsam farklı açacağım. Şu an mesela Fenerbahçe'nin savunma dizilişine bakın. Bak mesela Amrabat sarıyla oynuyor. Bunu iyi düşünmemiz lazım. Çok güzel Amrabat. Çok güzel. Çok güzel. Yani Brown ileriye, Szymanski. Bir kırmızı yedirebilsek biliyor musunuz? O kadar rahatlarız ki. Bir kırmızı yedirebilsek. Ya da mesela şöyle bir altmışa kadar bir şans golü bulsak. Evet, Szymanski'yi devirdiler. Arkadan bir hareket. Ben şunu bir arkadaşlara sorayım ya. Yani sadece bizden olmaz. Yediğimiz golde sizce de offside yok muydu? Bu şekilde bir paylaşım. Bu arada X platformunda bir yavaşlık mı var? Benden mi var arkadaşlar? Hadi be şuradan şuradan şans eseri bir gol olsun be Szymanski. Aç ortayı. Kendi kalelerine falan atsınlar. Hiç mühim değil. Hiç mühim değil. İster Boss atsın, ister başkası atsın. Hadi be. ellinci dakika soldan duran top Szymanski uzun bir orta. Savunmadan sekti. Orada oyuncumuz düştü. Orada oyuncumuz düştü.
Evet, ayağını tutuyor. Orada ayağını tutan oyuncumuz. Eyvah eyvah. Eyvah, uzun top rakibe. Kaleci de karşı karşıya. İrfan Can mükemmel kurtardı. İrfan Can yüzde yüzü kurtardı. İtirazımız var. İtirazımız var. ellinci dakika kritik. Duran topta oyuncumuz düştü. Karşı karşıya kaldılar. on bir numaralı kim bu? Yani İrfan İrfan Can kurtardı. Bir dakika. Elini oynama. Bir dakika bir dakika. Korner geliyor. Mert Müldür'den önce Timber. Bir şey yok gibi. Duran topta Mert Müldür yerde kaldı. Bak orta geliyor. Mert Müldür kafayı vuruyor. El itirazı var Szymanski'den. Ayağını niye tutuyor onu çözemedim. Bir şey göremedim ben arkadaşlar açıkçası. Hakem de devam diyor. Ben bir şey göremedim. Şu an rakip atak yapıyor. Dakika elli iki. Mert Müldür de oyuna dahil oldu. Eyvah, kafa out. Out, out. Out. Bak küçük boylu adamlara şu kafa vurdurulduğunda çıldırıyorum ben. Bak adamlar hareketli. altmışa kadar falan topu ayağımızda tutmamız lazım. Bak kale vuruşu kullanacağız. üç oyuncuları ileride, iki oyuncuları da geride. Yani onların gerisinde. Toplam beş oyuncuyla presteler bak. Uzun. Jhon Duran kafayla indirdi ama olmadı bak bizim. Evet, Fred'e bir faul ama hakem devam diyor. Yok, dev Allah Allah. Mert Müldür ha. Top bizim, top bizim. Onlardan çıktı. Aziz Allah. Semedo çok güzel. Bak biraz pas yapmamız lazım. altmışa kadar pas yapmamız lazım. altmışa kadar gol mühim değil. İlla ki açılır. Bu arada Kerem Aktürkoğlu'nun Nice mücadelesine yedeklerde başlıyormuş. Jhon Duran çok güzel sıyrıldı. Ara pas yanlış yere, yanlış yere. Sağa değil, önüne atacaktın. Öne atacaktık, öne. Neyse arkadaşlar, maçın bitiminde görüşmek üzere.